Dün gece geldi, bugün ziyaretler gerçekleştirildi. Gazetecileri ziyaret etti, esnafı ziyaret etti, halkı dinledi. Testte esnafla bir araya geldi toplantıda. Akşam da iftardaydı, Demokrat Partilerle iftarda bir araya geldi. Şu an stüdyomuzda, hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum. Vesileyle ben de bizleri izleyen tüm Ordu'la başta olmak üzere ama tüm Türkiye'de izleyen dostları, vatandaşları selamlıyorum.
Çok teşekkürler. Sayın Başkan, bugün Ordu'daydınız. Ziyaretinizi değerlendirmenizi isteyeceğim. İftar oldukça kalabalıktı. Halk ziyaretiniz oldu. Nasıl geçti Ordu ziyareti?
Bayramın arifesindeyiz. Bir mübarek ayın son günleri artık. Biz dün Trabzon'da programımız vardı. Gece intikal ettik. Sabahtan itibaren de Gazeteciler Cemiyeti çarşıda esnaflarımızı, vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Sonrasında yeni seçilen oda başkanlarımızı Esnaf Birliği'nde ziyaret ettik. Son olarak da iftar programımız vardı. O nedenle biraz geciktik. O vesileyle de özür beyan edelim. Bizim açımızdan çok olumlu ama tabii vatandaşımıza bakınca son 3-5 ayda yaşanan ekonomik sıkıntının her noktada vatandaşa yansıdığını görüyoruz.
Şimdi efendim genel bir değerlendirme rica etsem. Sizin çalışmalarınız var. Yine Ordu Milletvekilimiz Cemal Bey'in çalışmalarıyla birlikte siz yüz binlerce üyesi olan da bir siyasi partisiniz. Anketlerde son durum nedir? <clears throat> Nasıl görünüyor? Bunu sormak istiyorum. Oy oranı artıyor mu Demokrat Parti?
Tabii Türk siyasetine geriye doğru baktığımızda her 15-20 yılda bir yenilenme görülmüş. Bugün bu sürenin çok uzun sürdüğü kanaatindeyiz. Demokrasinin güzelliği orada. Enerjisi olanlar, söyleyecek sözü olanlar gelecek, bitenler gidecek. Türkiye böyle bir dönemi tamamladı. Türk milleti Sayın Erdoğan'a mazeret bırakmayacak şekilde yetki verdi, güç verdi, bütçe verdi. 4 tane 5 yıllık kalkınma planı uygulayacak zaman verdi. Daha ne verecek? Sonuç ortada. Hani Ziya Paşa'nın güzel bir sözü var. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Görünür kişinin rütbeyi aklı eserinde diye. Olanlar ortada. O açıdan bir değişim dönemi. Bu noktada Demokrat Parti olarak biz hangi geleneğin içerisinden süzerek geldiğimizi biliyoruz. Referanslarımızı biliyoruz. Tabii Türkiye'nin son 20 yılda yaşadığı bir alt üst oluş var. Buna kayıtsız kalamayız değerlendirme yaparken. Biz de bu süreç içerisinde demografinin değişmesi, köy-kent dengesinin değişmesi, siyasette taleplerin farklılaşmasına da sebebiyet verdi. %10 barajı dolayısıyla Türkiye'nin kutuplaşma ikliminde maalesef biz de siyahla beyaz arasında sıkışmış gündemde karşıtlık üzerinden yol alan siyasi gündemde, kolay siyaset diye tabir ettiğim bu iklimde daha makul sesleri seslendirdiğimiz için ister istemez daha az vatandaşımızdan teveccüh gördük. Ama ben hani Cumhurbaşkanımız Demirel'i rahmetle yad edelim, güzel bir sözü vardı. Doğruluğu ispat edilmiş çizgi olarak tarif ederdi. Bizim ölçümüz bu ülkenin 1,5 asırlık modernleşme çizgisi içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni milletin lehine yönetmenin en az maliyetli yan maliyeti olandır. O nedenle önümüzdeki süreçte biz de milletin vicdan hizasında durarak mücadele ediyoruz. O açıdan Kabaca iktidara da muhalefete de oy veren seçmenin %50'sinin oy verdiği siyasi partilerde memnuniyetsizliği verilere bakınca görüyoruz. Biz millet önünde iktidar istiyor ki bir ahlaki alternatif olmasın. Biz sistemin içerisinde sağduyunun sesi olacak, dengeleyecek, denetleyecek bir ses olarak Demokrat Parti'yi kuvvetli bir temsile dönüştürmek istiyoruz.
Efendim şimdi sürekli medyada yer alıyorsunuz. Ülke gündemiyle alakalı verdiğiniz demeçler kabul görüyor. Artış yaşandı diyebilir miyiz anketlerde?
Elbette yani tabii kitle iletişimin çok yoğun olduğu bir çağdayız. Yerelden genele, genelden yerele, farklı sosyal mecralar, etkileşimi çok yoğun ve yüksek olduğu alanlar. Türkiye'de tabii bir ulusal basın kadrajı var. Bu çok çok önemli ama biz yereli geneli ayırt etmeden sağ olun sizler her geldiğimizde Altaş TV bize her noktada imkan sunuyor.
Buna biz şahitiz. Buna biz şahitiz efendim.
O açıdan da müteşekkiriz. Netice itibariyle milletin kantarına çıkıyoruz. Biz böyle değerlendirme yapacağız. İktidar, diğer siyasi partiler farklı şeyler de söyleyecek. Vatandaşımız da tartacak bunları. O açıdan hani barikayı hakikat müsaademeyi efkardan doğar diye fikirlerin çarpışmasından hakikat ışığı doğar. Bu gerçeği görerek biz bu imkanlardan da yararlanarak ölçülerimizi, sözümüzü, gelecekle ilgili sadece geçmiş referanslarımız, 70 yıl aşan bir siyasi hareketin 10 yıllar boyunca iktidarda yaptığı icraatlar mutlaka bizim için övünç vesilesi, referans, önemli referans ama bunlarla birlikte belki de biraz daha önemli olan yarının Türkiye'si nasıl ortaya koyacağımız bu noktadaki düşüncelerimizi de vesileyle paylaşıyoruz.
Efendim şimdi altılı masaya gelmek istiyorum. Sizin de dahil olduğunuz altı siyasi parti liderinin bir araya geldiği bir masa var. Ülke gündemi değerlendiriyor. Toplantılar yapılıyor ki son toplantı sizin ev sahipliğinizde yapıldı. Altılı masa gerek çalışmaları gerekse hem iktidar hem muhalefet kanadından yapılan yorumları nasıl değerlendireceksiniz? Altılı masa neden kuruldu ve altılı masa bundan sonraki süreçte nasıl işleyecek?
Tabii bu noktaya bir günde gelinmedi. 16 Nisan referandumu çok önemli bir kırılmaydı. Türkiye'de milletimizin demokratikleşme talebinin ne kayıtsız kalanlar 15 Temmuz FETÖ darbe teşebbüsünün akabinde oluşan iklimden kendi şahsi özel programlarını uygulamaya kalktılar. Oysa o gün de ifade etmiştim, yeni kapı ruhu diye ortaya çıkan böyle büyük travmaların, büyük yıkımların, büyük çöküşlerin akabinde bir toplumsal mutabakat ortaya çıkar. O enerjiyi değerlendirmek lazım. Siyasi literatürde de yaratıcı yıkım denir buna. Türkiye bunu değerlendirebilir. Yapısal olarak biriktirdiği anayasal düzlemde, yasal düzlemde, ekonomik düzlemde, eğitimde. Bugün Türkiye çok sistematik pek çok çöküşü yaşıyor. Bu ülkede siz tarımda hiç olmadığı kadar tarımla iştigal eden nüfusunuz 500 binin altına düşmüş bugün.
Avrupa Birliği'nin telkinleriyle beraber 2002 yılında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin uluslararası küresel kapital finans sisteminden aldığı bir rol vardı. 80 yıllık Cumhuriyet'in tarım başta olmak üzere bütün iktisadi altyapısını tasfiye etmek üzerine kurgulanmış bir tercihlerin neticesini bugün yaşıyoruz. Bu açılardan bakınca Türkiye'de kaybetmeye yüz tutmuş hukuk, demokrasi başta olmak üzere bütün bu değerleri merkeze alan ve buradan bir onurlu çıkış yolunu inşa etmek adına farklı siyasi program ve geçmişleri olan siyasi partiler bir akıl koyarak bu noktada bir araya geldi. Bu 16 Nisan referandumuyla başladı. 2018 seçimi öncesi Millet İttifakı bünyesiyle ete kemiğe büründü. 2019 yerel seçimlerinde belirli yerlerde Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti olarak devam etti. Sonrasında da bugün ortak irade yeni kurulan iki siyasi parti, Sayın Babacan'ın ve Sayın Davutoğlu'nun kurduğu partilerle büyüyerek, genişleyerek devam ediyor.
Şimdi Sayın Babacan'dan bahsetmişken geçtiğimiz günlerde seçimlere kendi logomuzla, kendi partimizin ismiyle katılacağız açıklaması geldi. Tabii bu birçok yerde altılı masa dağıldı diye yorumlandı. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Kendi beyanları var. O noktada iradelerinin, ortak iradelerinin ne olduğunu ifade ettiler. İktidar tabii bütün varlığını bu birlikteliğin dağıtmak üzerine kurmuş. Çünkü söyleyecek sözü kalmamış ama nafile çabalardır. Milletin kılavuzluğunda milletin beklentileri ve bu altılı masaya yüklediği mananın biz farkındayız. O açıdan bırakınız dağılmayı, daha da kuvvetlenerek oluşturulmuş komisyonlar seçim güvenliğinden başlayarak pek çok noktada faaliyetini yürütüyor. Daha da perçinleşecek. Kendileri de zaten açıkladılar ki bunun aksine bir durumun olmadığını.
Yine sizin bir açıklamanız var. Siz şöyle bir ifade kullandınız. Cumhurbaşkanı adayı olacak olan kişinin geride kalan 20 yıllık süreçte AK Parti'de sorumluluğu olmaması lazım dediniz. Sonra da düzelttiniz. Sonra gerekli açıklamayı yaptınız aslında. Hani Sayın Babacan'la Sayın Davutoğlu'nu daha kastetmediğinizi söylediniz. Bilerek mi çarpıtıldı? Ne ifade etmek istediniz? Onu öğrenmek istiyoruz.
Ben çok özel insanlara hedef alacak birisi değilim. Alacaksam da alırım. Ama bir tweet silsilesi içerisinde Türkiye'de muhaliflik kisvesi altında bir takım merkezler var. Bunların çoğunun iyi niyetli olmadığını, kullanışlı bir aparat olarak vazife yaptıklarını görüyorum. Hiç ilgisi alakası olmayan, ismi geçmeyen bir takım insanları ortaya sürerek toplumsal muhalefetin 20 yıldır biriktirdiği enerjiyi boşaltmak adına bir umutsuzluğa, bir kırılmaya vesile olsun diyerek çeşitli isimler öne sürüyorlar. Ben bunlara karşı bir tanım yapmaya gayret gösterdim. Buradaki toplumsal enerjiyi en azami noktaya çıkarmak en önemli meselemiz ve bunun üzerine koymak en önemli meselemiz. Biz altılı masa etrafında bir araya gelmiş insanlar hedef alacak falan anlayışla, zihniyette asla ve kata olmayız. Bu düşüncemi de ben zaten iyi niyet çerçevesi içerisinde dışarıdan mal bulmuş Magribi gibi iktidar ve yandaşlarının bu işe bir sahiplenmesi oldu. Ama nafile çabalar, onları söyledim.
Şimdi yine Cumhur İttifakı'ndan şöyle açıklamalar oldu geçtiğimiz dönemde. İttifakın genişleyebileceğini ifade ettiler. Yeni partilerin Cumhur İttifakı'na katılabileceğini söylediler. Millet İttifakı için de aynı durum söz konusu mudur? Kapınız açık mıdır? Partiler seçimlere kadar katılabilir mi? Yoksa üçüncü bir ittifak doğar mı? Siz ne öngörüyorsunuz bu konuda?
Asıl olan vatandaşımızın muhalefetin enerjisini tek bir noktaya teksif etmek. Bu yapılan tartışmalarda da kamuoyunun kaçırdığı, siyasi partilerin de biraz o düzlemde tartışıyor. Ama ben esas meselenin Cumhurbaşkanı rekabeti olduğu kanaatindeyim. Artık parlamentodan hükümet çıkmıyor. Cumhurbaşkanlığı rekabetiyle beraber diğer tarafta genel seçim rekabeti, parlamento rekabeti ama siyasal rekabetin sıklet merkezi Cumhurbaşkanlığı seçimi. Bunu kaçırmamak lazım. Elbette Büyük Millet Meclisi'nde temsiliyet çok çok önemli. Siyasi partilerin varlığı önemli. Ama asıl konu Büyük Millet Meclisi'nde kuvvetli bir temsille beraber ondan daha öncelikli Türkiye'de yürütmeyi değiştirebilmek. O açıdan tüm altılı masa etrafında gelen siyasi partilerin de ortak irade birlikteliği bu merkezde, diğer kısımları iktidarın bir mühendislik içeren düzenlemelerine karşı yeri zamanı gelir. Çünkü Türkiye hala bu yapılan değişikliklerin uygulanabilmesi için 7 Nisan 2023 tarihine kadar sürenin geçmesi gerekir. Hayli uzun bir zaman, bir yıl neredeyse var. O açıdan daha temkinli açıklamalar ve değerlendirmeler yapmakta fayda var.
Şunu ifade ediyorsunuz başkanım, Altılı Masa'da güçlendirilmiş parlamenter sistem vurgusu yapıldı daha önce de. Mesela seçimde kazanıldı veya kaybedildi, Millet İttifakı'nın zaferiyle sonuçlandığını varsayarsak nasıl bir süreç bekliyor ülkeyi? Hani nasıl öngörecek bu süreç?
Ya bu süreç tabii bir kriz yönetim. Bir tarafta Türkiye'nin ekonomi başta olmak üzere, dış politika başta olmak üzere çok sıcak başlıkları var. Diğer tarafta da Altılı Parti'nin milletimize taahhüdü var. İşleyen bir demokrasi, işleyen bir hukuk düzeni. Bu manada parlamenter demokrasi ki demokrasi eşittir kuvvetlerin ayrılığı demektir. Bugün 15 Temmuz sonrası biraz evvel altını çizdiğim milletin beklentisinin ötesinde bir kişiye özel mühendislik ve terzilik yapıldı. İşte bunun maliyetlerini görüyoruz. Bugün tez adı altında konulmuş ekonomik politikaların maliyetini 84 milyon ödüyor. 84 milyon üzerinden bir kumar oynanıyor. Bir tarafta Sayın Bakan açıklıyor, Çalışma Bakanı, 13 milyon emekliye 400 lira bayram öncesi ikramiye artışı verdiğimizde 10 milyara mal oluyor. O nedenle veremedik diyor. Diğer tarafta çok dar bir azınlığa kur korumalı mevduat hesabına 4 ayın sonunda 30 milyar civarında bir maliyete tekabül etti. Sene sonuna 100 milyar aşacağını öngörüyoruz. Bu açılardan bakınca bu gidişatın Her geçen gün millete maliyetin daha da katmerleneceği gerçeği ortada. Bütün bu açılardan kısa sürede milletin bir derinden iklim değişikliğine ihtiyacı var. Söyleyecek söz bitmiş. Her manada milletin itibarının son olarak Suudi Arabistan'a dün katil dediklerimize kardeşim diyerek sarılmak mecburiyetinde kaldı ki herhalde milletimiz bu işten zul duyuyor. İktidar sahipleri de gün gelir bir gün zul duyar.
Başkanım, onu merak ediyorum. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri olsun, diğer İsrail olsun, diplomatik ilişkiler yürütülmeye başlandı. Yanlıştan mı dönüldü yoksa siz bu konuyu nasıl yorumlayacaksınız?
Yanlış doğru çok karışalı çok önce oldu. Türkiye'nin menfaatlerini, ülkenin, bölgenin istikrarını, uluslararası sistemin istikrarını merkeze alarak siyaset belirlersiniz. Rahmetli Cumhurbaşkanımız Demirel'in dış politika tarifi vardır. Etrafınızda dost çemberler oluşturacaksınız. O dost çemberler vesilesiyle ekonominiz başta olmak üzere ihtiyaç duyduğunuz kaynaklara erişeceksiniz diye. Bırakın Türkiye erişmeyi. İşte Suriye krizinin maliyetini görüyoruz değil mi? Milyonlarca geçici sığınma dolayısıyla Türkiye'de yaşayan Suriyelinin toplumda ciddi bir reaksiyon gelişiyor. Öbür tarafta adeta haraç mezat Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını satarcasına bu tapuyu ortak hissedar yaparak bu anlayışa karşı milletimizin bir reaksiyonu var. Demokrat Parti olarak buna da karşı olduğumuzu ifade ediyoruz. Bütün bu cephelerinden bakınca bu dün kavga ederken Türkiye'nin menfaatlerini değil bir takım beyanlar, Sayın Erdoğan Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nden dünya beşten büyüktür diyor. Bizim de gönlümüzü ferahlatıyor ama icraata geldiğinizde maalesef cinayetin izlerini ne dolarlar ne riyallar siler diye Büyük Millet Meclisi'nde bu cinayet işlendiğinde söz söylemiştim. Günün sonunda sıkışmışlık ihtiyacı içerisinde ki bugün Suudi Arabistan'ın kimi ismini verilmeyen yetkililerinin Reuters gibi uluslararası basına verdiği demeçlerde de bunu görüyoruz. Bizim şartlarımızda ticaret olur diyor. Maalesef Türkiye'nin yaşadığı bu yoksullaşma, Türkiye'nin varlıklarının, şirketlerinin değerini yitirmesi, uluslararası manada bir büyük risk, haraç mezat, seçime yönelik popülist kitleleri ilgilendirecek bir takım meselelerde rahatlama, bir sanal bahar havası yaratabilir miyiz? Varlık fonunda kalmış elde avuçtaki son varlıkları da nakite dönüştürerek bir süreç tahayyülü var iktidarın. Yoksa Türkiye'yi merkez alarak yeniden ilişkilerimizi düzeltelim değil. Maalesef Türkiye yalnızlaştı, yalnızlaştırıldı, tehlikeli bir yalnızlığa doğru gidildi. Bunu değerli bir yalnızlık olarak zaman zaman tarif ettiler. Karşımızda bir tarafta ABD, İsrail, Suudi Arabistan, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri hattı. Suriye meselesinde de, Libya meselesinde de, Yemen'de de pek çok noktada karşımıza dikildi. Diğer tarafta da İran ve Rusya'nın çizdiği bir sınır var. Maalesef Türkiye ölümlerden ölüm beğenmek durumunda kaldı. Biz o nedenle Türkiye'yi merkeze alan, 84 milyonu merkeze alan, bölgeyi merkeze alan, bölgenin huzur ve istikrarına, refahına hizmet edecek bir dış politika tercihimizdir.
Göçmenler konusunda konuşmak istiyorum. Cumhur İttifakı Göçmenlerin şimdilik burada Türkiye'de kalacağını ifade ediyor. 5 milyona yakın göçmen var ülkemizde. Millet İttifakı önümüzdeki süreçte seçimler öncesinde bununla alakalı bir açıklama yapacak mı? Hani göçmenlerle ilgili politikası ne olacaktır Millet İttifakı'nın?
Çok net. Yani bunu her parti ifade ediyor ama biz de söylüyoruz. Yani pek çok riskli boyutu var. Yani sınırın öbür tarafında PKK'nın demografiyi değiştirme gayretleri var. Sınırın bu tarafında istihdam piyasasında Türk sanayisi, hizmet sektörü Suriyeli göçmenlere bağımlı hale geliyor. Ve istihdam piyasasında yarattığı olumsuzluklar var. İşsizlik her geçen gün artıyor. Diğer tarafta büyük şehirlerde başta olmak üzere konut fiyatlarından kiralara müthiş bir dengesizlik var. Türkiye kademe kademe ne kadar ölü hücre olduğunu bilmiyoruz. Kimi istihbarat raporlarında açık kapı politikası ve göçmen ambalajında Türkiye sızdıkları gibi büyük endişeler var. Bütün bunları toplama değerlendirdiğinizde biz istiyoruz ki Suriyeliler de mutlaka o inançtadır. Kendi vatanlarında huzur ve refah içerisinde yaşasınlar. Bunu sağlayabilmenin yolu belli. Uluslararası bir alanda başta Şam'la, Şam merkezi hükümetiyle onların yaptığı yanlışları bu silmez ama bugün yaşanan problemleri izale edebilmek için akıl neyi emrediyorsa onun gereğini yapmak durumunda başka başkentler Tahran, Moskova üzerinden değil doğrudan Şam'la Ankara hattında bir bağ kurarak bu problemlerin çözebilmesi, vadeyi kısaltabilmek, riskleri azaltabilmek için Türkiye bir politik tercihte bulunmalı.
Şimdi efendim yine geçtiğimiz günlerde bir paylaşımınız oldu. İktidar tarafından bazı kişilerin ortaya atıldığını ve bu kişilerin muhalefete muhalefet yapmak için çalıştığını söylediniz. Birçok isminde var olduğunu kaydettiniz. Bu tespitinizle alakalı değerlendirme isteyeceğim sizden.
Yani ben şahıslar üzerinden bir değerlendirme yapmak maksadıyla söylemiyorum bunları ama Türkiye'de bir vaka var. İktidar muhalefeti eleştirir, muhalefet mi muhalefeti eleştirir, muhalefet mi iktidarı eleştirir. Ama Türkiye'de öyle bir noktaya geldi ki çarpıklık. İktidar muhalefeti eleştiriyor, muhalefet de merkez muhalefeti eleştiriyor diyelim altılı masa etrafında. Bir takım farklı düşünceye sahip insanlar rol kapmak maksadıyla bu olabilir ama siyasetin tabiatı, birinci önceliği muhalefet iktidarı eleştirir. İktidarı eleştirir derken her yaptığında da yanlış demez. Biz yeri geldi, bugün de söyleyebilirim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin dış politikada en yaptığı önemli iş Suriye'yle yakaladığımız derinlikti. Yaptığından daha vahim noktaya getirdiği iş yine Suriye meselesi. Bunları söylemekte bir beis duymuyoruz. Bu anlayıştayız. Kendi sözümüze, kendi geçmişimize, kendi politikalarımıza inanıyor ve güveniyoruz. O açıdan bakınca böyle bir çarpıklık var. Böyle operasyonel kiralama mantığında eski, yeni bir takım siyasetçilerin aktif hale getirerek acaba selin önünden kütük kapabilir miyiz? İktidarın bir anlayışı var.
Kamu kaynaklarıyla maalesef bu insanları finanse ettikleri yönünde bir takım tevatürler var. Vesile olduğu için bunları ifade ettim.
Son iki sorum olacak. Biri Türkiye ekonomisiyle alakalı, diğeri hem Ordu hem Türkiye ekonomisiyle alakalı. İlkinin Türkiye ekonomisiyle ilgili olsun. Şimdi Altılı Masa birçok bildiri yayınlıyor. Önümüzdeki süreçte ekonomiyle alakalı da bir bildiri gelir mi seçime yakın? Çünkü şunu merak ediyor insanlar. Hani ekonomi bozuk olduğunu ifade ediyorsunuz. Enflasyon var %50'ye yakın. Siz gerçi Türkiye İllüzyon Kurumu diyorsunuz ama Türkiye İstatistik Kurumu'nun rakamlarına göre %50'ye yakın bir enflasyon görünüyor. Şimdi ekonomiyi nasıl toparlamayı planlıyor Millet İttifakı?
Yani çok net bir defa Türkiye'nin iklim değişikliğiyle beraber bir güven ortamına ihtiyacı var. Bırakın Türkiye gibi kronik yatırım açığı, tasarruf açığı, kaynak açığı çeken bir ülkede yabancı sermaye çekmeyi, yerleşik vatandaşlarınız kendi doğduğu topraklarda bir gelecek hayali kurmuyor. Bugün bu ülke için herhalde şundan daha büyük felaket olmaz. Yetişmiş insan gücü kendi ülkesinde bir gelecek hayali kuramıyor. Belirli sermaye, belirli ölçeğin üzerindeki sermaye kendi vatanında yatırım yapamaz hale gelmiş. Çünkü hukuk güvenliği yok, bürokratik öngörülebilirlik yok, mülkiyet teminatı yok. O açıdan demokrasi ve hukukun işler hale geldiği öngörülebilir bir Türkiye'de Türkiye'nin bu tür açıkları olmaz. Ama parayı bulmak uluslararası piyasalardan, kendi vatandaşınızdan finanse edecek kaynakları bulmak yetmiyor. Bunun önüne bir akıl koymanız lazım. Türkiye'nin bir kalkınma perspektifi olmalı. Tercih edilen politikayı biraz evvel söyledim. 80 yıllık Cumhuriyet'in tarım başta olmak üzere oluşturduğu bir ekosistem vardı. Birlikleriyle, Et Balık Kurumu, tarımsal kitleri, Toprak Mahsuller Ofisi başta olmak üzere. Bütün bu sistemi dağıttık. Bugün gübre niye %500 arttı diyoruz. Perşembenin gelişi çarşambadan değil, pazartesiden belli. Bilerek ve istenerek yapıldı. Maalesef bunun üzerinden iktidar bir senyoraj hakkını aldı. Özelleştirmelerde dahil olmak üzere bugün bu büyük maliyeti milletin önüne koydu. Gelişmiş Batı zannediyoruz ki tarımdan çekildi. Avrupa Birliği bütçesinin 7 yılda bir bütçesi yapılır. Yarısı tarım bütçesidir. O bütçenin tek başına yarısını Fransa alır. Ve Türkiye'nin Avrupa Birliği müzakerelerinde en büyük engeli Fransa'nın çıkartıyor olmasının tarihsel, ideolojik önyargılar olmakla beraber esas kaygı bu pastadan Türkiye'nin nüfus ölçeğine baktığınızda pay alması. Biraz evvel söyledim. Türkiye tarihinde ilk defa çiftçi sayımız 500 binin altına düştü. Ve topraktan kopan insanların toprağa dönme imkanı yok. Bugün Türk sanayisini 20 yılda biraz evvel söyledim. 4 tane 5 yıllık kalkınma planı uygulayacak zaman olmuş. Hangi nitelikli dönüşümü sağladık?
Türkiye'de nitelikli, yüksek katma değerli ürünler ihracatına bakın. Bundan 20 sene önce de %2,5-3'tü. Bugün de o civarlarda. Hangi niteliksel dönüşümü yaptınız? Türkiye'nin nitelikli bir iş gücü piyasasında dünyadaki rekabet artık milletlerin tarihi milletlerin rekabettir deriz. Bu rekabette Türkiye'nin daha fazla pay alabilmesi, üreten, aynı zamanda yurt dışından refah transfer edebilmenin yolu akılla beraber bu rekabetlere yer alabilmek. Oysa biz bugün bakan çıkıyor diyor ki mühendis ihraç ediyoruz. Mühendis ihraç etmiyorsunuz. Vatanına küsmüş insanlar ülkesini terk ediyor. Vatanına küsmüş insanlar uyguladıkları politikaların neticesinde yoksullaşan doktorlar maruz kaldıkları muameleyle beraber ülkesinde yabancılaşmış başka ülkelere hizmet etmek için huzur arıyorlar, refah arıyorlar. Bu ülkeye bunları sağlayabilmeli, bunları yapabilmiş. O açıdan bakınca güvenden başlayarak Türkiye sağlıklı, kendi önceliklerini doğru belirlemiş, kendi kaynaklarını doğru yöneten bir ülke, yolsuzluğun, usulsüzlüğün olmadığı bir ülke bu işin içerisinden çıkar. Bugün Türkiye sistematik bir yolsuzluk süreci içerisinde. Son yapılan Uluslararası Şeffaflık Örgütü'nün Türkiye temsilciliğinin yaptığı bir araştırmada bırakınız muhalefet partilerini, son yıllarda mukayeseli olarak yapılan araştırmalarda AKP ve MHP seçmeni bile son 2 yılda Türkiye'de yolsuzluğun arttığı kanaatinde. Bu gerçek ortadayken daha neyi konuşacaksınız? O nedenle biz bu yapanların yanına kar kalmaması, bunun hesabının sorulması, hukuk güvenliği, bürokratik güvenlikle beraber yatırımda Türkiye'de artacağı kanaatindeyiz.
Hem Ordu hem Türkiye ekonomisine döneyim. Ordu'nun ana geçim kaynağı fındık biliyorsunuz. Geçtiğimiz yıl 26 lira bandındaydı fiyatı fakat ondan sonra çok şey değişti. Döviz kuru arttı. Türkiye'de enflasyon ileri seviyeye geldi. Gübre maliyetleri arttı. 2000 liraya alınan gübre 6000 lira oldu. Toprak Mahsulleri Ofisi 41 liradan fındık sattı en son. Sizce Demokrat Parti'de nasıl olması gerektiğini düşünüyor fındık fiyatının yaklaşan hassas sezonu öncesinde?
Yani ölçüsü bunun belli. Vatandaşımız maalesef girdilerin ağır maliyeti altında eziliyor. Türk çiftçisi bu yıl, sadece fındık özelinde söylemeyelim, genel bir şey söyleyelim, sonra fındığı konuşalım. İlaçlayamadan, sulama yapamadan, gübre atamadan üretim yapmaya çalışıyor. Türkiye gibi tarıma dayalı sanayisinin ihtiyaç maddeleri, buğday, ayçiçeği ve pamuğu dünyada en fazla ithalat yapan ülke Türkiye. Niçin bu noktaya geldik? Bu sorunun cevabını sormak durumundayız. İşte Rusya'nın Ukrayna işgali, ayçiçek ve buğdayda %70, %80 bu iki ülkeye ithalatta bağımlıyız. Bu tür riskleri de göz önüne aldığınızda Türkiye'nin bu politikayı değiştirmesi lazım ama hasat sezonuna girerken bile Toprak Mahsulleri Ofisi buğday ithalatı için ihaleler açıyor. Bu çarpıklık böyle. Onlarca, yüzlerce faktörün işlediği piyasada siz üretim istikrarı ve ona bağlı fiyat istikrarını oluşturacak politikaları üretemezseniz Stokçu diye husumeti millete yönlendirir. Faiz zam yapıyor diye esnafa husumeti yönlendirerek bu işin üstünden sorumluluğunu atmaya çalışıyorsunuz. Yetki sizde, sorumluluk başkasında. Stokçuya bulduğunuz kabahati, faiz zam yapan marketlere bulduğunuz kabahati, o da yetmedi dış güçlere. Oysa problem iç güçlerde, iktidarda.
Fındık fiyatı ne olmalı sizce?
Fındıkla ilgili yani bu maliyetin altında ezilmemeli. Türkiye'nin alan hakimiyeti olduğu bir piyasa fındık üretimi. Bu hususta maalesef geçmişten bugüne bölgenin önemli birliği, Fisko Birliği'nin, Toprak Mahsulleri Ofisi zaman zaman piyasada bu tür ürünlerde stratejik ürün olarak benimseyip arkasında devletin gücünü koymalı ve on binlerce, yüz binlerce haneyi ilgilendiren bu üründe vatandaşımızın bir refahını artırıcı etki için piyasanın üstünde bir müdahale alımını devlet yapmalı.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Yola da gideceksiniz. Yolunuz açık olsun.
Vesileyle tüm vatandaşlarımızın tekrar idrak edeceğimiz Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Güzel günler bizi bekliyor.
Çok teşekkürler değerlendirmeler sebebiyle.
Çok sağ olun.
Efendim Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal'ı ağırladık. Ordu ziyareti vardı, onu konuştuk. Ülke gündemini değerlendirdik. Bir başka gündem özelde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.